Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Bernis Strafor Dekorasyon olarak Bursa'da faaliyet göstermekteyiz. Türkiye'nin tüm illerine kargomuz mevcuttur. Arkadaşlar, bir okulumuz için tavşan yaptık. Çok şirin tavşanlar yaptık. Arkadaşlar, siz hayal edin, biz yapalım. Ne istiyorsanız okul öncesi etkinlik, tam ilkokul, ortaokul, ana sınıfı, strafordan ya da köpükten yapamayacağımız bir şey yoktur. Daha önceki videolarımızda da çiçek, tavuk, kelebek, uğur böceği yaptık arkadaşlar. Bundan önceki videoları da izlemenizi tavsiye ederim daha detaylı görmek için. Tavşanımız budur. Arkadaşlar, dediğim gibi dış cepheye uyumludur. Dış cepheye ve her yerde kullanabilirsiniz. Kar, yağmur, rüzgar hiçbir şekilde hiçbir şey yani olmaz. Takipte kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.